Merhaba arkadaşlar. Son ünite olan on birinci sınıfımızın son ünitesi kimyasal tepkimelerde dengede sulu çözelti dengeleri konusunda. Lowry-Bronsted asit bazlarına geldik. Şimdi burada karşımıza çıkan bilmemiz gereken Arrhenius asit baz tanımıdır. Arrhenius tanımı sadece sulu çözeltilerde uygulandı ve bazı maddelerin asit ve bazını açıklamada yetersiz kaldığı için daha kapsamlı bir e, tanıma ihtiyaç duyulmuştur. Yani bu Arrhenius'un ismini duymuşsunuzdur tanımının. Birbirinden bağımsız olarak çalışan Bronsted devreye giriyor. Lowry-Bronsted dediğimiz tanım yavaş yavaş çıkıyor. Bronsted ve İngiliz Lowry, şöyle isimlerini yazayım, tarafından daha geniş bir asit baz kavramı tanımı yapılmıştır. Bu tanıma göre proton yani hidrojen veren proton veren asit, hidrojen yani proton alan maddeler bazdır. Yani Arrhenius'un tanımını biraz daha genişleterek daha mantıklı hale getirmiştir. Asit ve baz tepkimelerinde proton asitten baza aktarılır. Yani asit bazda proton aktarımı olur. Hidrojen aktarımı olur. Hidrojen hangisinde arttıysa o asittir. Hidrojeni eksik olan da bazdır diye nitelendireceğiz. Mesela şurada bir örnek yapacak olursak H ve H iki O'da şöyle yüzeysel olarak burada H I tepkimesi diyelim. H üç O şuraya geçti. Burada I tek kaldı. İyot tek kaldı. Burada H I, H iki O'ya proton verdiği için asit olarak nitelendirilir. Aynı şekilde H iki O'da proton, proton aldığı için baz olarak nitelendiriliyor. Diğer tepkimede H I proton verdiği için asit. Burada da aynı şekilde H üç O asit olarak nitelendirilir. I da baz olarak nitelendirilir. Şimdi burada dikkat edersek Kim kimin eşleniği? H I ile H birbirinin eşleniği. Hangisinde hidrojen var, hangisinde yok? Bunda asit, bunda hidrojen var. Birinci asidimiz, birinci bazımız da bu oluyor. Hidrojeni olmayan. Bunlar da birbirinin eşi, çift, çifti. H iki O ile H üç O. Hangisinde hidrojen var? H üç O'da. O zaman bu ikinci asidimiz, bu da ikinci bazımız olarak nitelendirebiliyoruz. İşte Lowry-Bronsted asit baz çiftleri. Bunlara konjüge asit baz çifti diyeceğiz. Aralarında bir proton farkı olan asit baz çiftine konjüge asit baz çifti ya da eşlenik asit baz çifti diyeceğiz. Burada kimle kim, şöyle parantez içinde yazacak olursak H I ile I ve H üç O ile de H iki O birbirlerinin eşlenik asit baz çifti. Burada bakacak olursak kim kiminle asit baz, eşlenik asit baz çiftidir. Şöyle N H üç hidrojen sayısına, N H dört hidrojen sayısına bakalım. Hangisinin hidrojeni daha fazla? Bunun. Demek ki bu asidimiz, bu da bazımız. Bunlar birbirlerinin asit baz konjüge yani eşlenik asit baz çifti. Bu birincisi, bu da birincisi. Peki ikinciler ne olur? H iki O ile O H'a bakacak olursak hangisinde hidrojen daha çok? Bunda. Demek ki bu asit, bu baz. E birinciler bu olduğuna göre bu da ikinciler olacaktır. Yani birinci asidimiz, birinci bazımız, ikinci asidimiz, ikinci bazımız. Aynı şekilde buraya baktığımızda bir iki yazmamıza gerek yok. Birbirlerinin hangisi asit baz çifti diye belirtelim. Hidrojen florürle florürde hangisinde asit var? Hidrojen var, pardon. O zaman bu asit, bu bazımız. Peki siyanürle hidrojen siyanürde hangisinde hidrojen var? Hidrojen olan asit, diğeri baz olarak yazıyoruz. Yani şöyle çiftleri aynı renk gösterecek olursak bunlar birbirinin çiftidir diye belirtelim. Şuraya bakalım. H C O üç ile bikarbonatla. Hangisinde hidrojen fazla? Bunda. Demek ki bu asiti, bu da bazı. Peki H iki O ile O H arasında bunda hidrojen fazla. Bu asiti, bu bazı. Peki burada H S O dörtte H iki S O dörtte hangisinde hidrojen fazla? Bunda hidrojen fazla. Bunda eksik. Bu baz.
Diğer çifte bakarsak H üç O ile H iki O'da hangisinde hidrojen fazla? Bunda, bunda eksik olduğu için baz. Yani hidrojen bize neyi gösteriyor? Asit olduğunu gösteriyor. Tabii ki O H da baz olduğunu gösteriyordu. Tabii ki amonyak dışında. N H üçte hidrojen vardır ama bazdır ki bakın burada bu özelliği gösteriyor. Bazdır. Neden? Çünkü suyla tepkimesinde O H verir dışarıya. Bunu da burada not geçelim. Ama dedik ki Arrhenius'ta bu hidrojenler, asit, O H'lar bazdır tanımı yeterli olmamış. Lowry Bronsted isimli iki bilim adamı da hidrojen fazla olanın asit, hidrojenin eksik olanın da baz olduğunu bize açıklamıştır. İşte hidrojeni fazla olanı mutlaka asit, diğerine baz diyoruz ve bunları da birbirleri eşleştirdiğimizde bunlara asit baz konjüge çiftleri, konjüge ya da eşlenik de denebilir. Eş olduklarını birbirlerine konjüge asit baz, eşlenik asit baz çiftleri diyoruz.